Herkese merhabalar arkadaşlar. Tabii siz nereden bileceksiniz ki ben bir Minecraft prosuyum ama bu bir Minecraft değil. Grafikler o kadar iyi ki hatta ben bile bunu saatlerle izleyebilirim ama ya hayır, izleyemeyeceğim. Bu ağaçlar benim götüme geliyor sanki. Ama neyse, hadi devam. Burada bir ineğe okşayan bir şey var. Ama bu harbiden bir inek. Hadi biz kılıncımızı alalım ve bunun götüne sokalım. Ha. Oo, oo, çok iyi bu arada. Lan nereye gidiyorsun ama? Hadi, hadi gel lan buraya dividik. Seni öldüreceğim amına koyayım. Katmağına kurban senin. Ne? Bu bir et mi? Bu grafikler çok iyi bu arada. İksir. İksir ne lan? İksir mi var oyun, oyunda lan? Harbiden bunlar oyunun bokunu çıkartmışlar. Şaka şaka oynuyoruz yani. Bu meşale ne? Oo, grafikli. Ateşe bak lan. Aa, Minecraft değil, Fortnite amına koyayım. Bu gül mü şimdi? Gülüne sokayım seni. Hadi bir odun kıralım. Allah'ım. Grafiklerin şokunu atamadan yapamayacağım ben sanki bu işi. Of, çok iyi grafikler. Arkadaşlar bu kadar ya. Bu kadar kolay ya. Bu ne lan? Torpaktır çuva. Hadi bir odun yapalım ne? Hepsini oduna çevirdim de şimdi şeyler yapmak istiyorum ama nedense oyun beni Ne oldu lan oyuna? Arkadaşlar bu kadar bok gibi oyundan zaten bu gözlenirdi. Hadi bay bay. Bu benim ilk videom kanalda. Bu kadar söyleyeceklerim. Bu oyunu yükleyene de tamamen buradan amına koyayım.